Üstteki paralel kenarın yan çizgisinin ortasına D diyen kırmızı çizginin üzerinde biraz yürüyüp yukarı doğru kıvırıyorum. Daha sonra paralel kenarın ortasından yukarı doğru düz çizgiyi burada hafif bir kıvrım yapıyorum. Daha sonra ortadaki paralel kenarın ortasından kırmızı çizgiye ortaya gelince yukarı doğru bir kıvrım daha yapıyorum. F harfi birleşmez. Onun için burada bir çizgi olmaz. Direkt diğer harf hangisi ise burada yazılır. bir, iki, üçüncü kareden tekrar devam edelim. Evet. D diyen kırmızı çizginin üstünde biraz yürüyüp yukarı doğru ortaya, yukarıya orta çizgiye değdirip çizginin üstünden yürüyorum. Köşeye geldiğim zaman yukarıya ufak bir kıvrım. Tekrar ortadaki paralel kenarın ortasına kırmızı çizginin üzerinden yürüyüp ortaya gelip, evet, hep çizgilerin orta noktalarıyla alakalı e, yaptığımız şeyler. Yine tekrar üstteki paralel kenar.